Sen oku ben yazarım. Kolları arası olsun benim mezarım. Aha. Ha, hey, saldır. Daha canlı. Geliyor sallama. Hazır ol. Hadi. Şimdi. Salla hadi. Çek anana. Çek babana. Salla salla salla. Budur. Şudur. Çek. Hadi şimdi. Salla.
Yavaş yavaş esen seher yerleri yerleri. Kalemden incedir yarın belleri, aman aman. Üşüdüm, tuttu beni, tuttu kuruttu beni. Seni gidi çamurun kızı, gitti uyuttu beni. Çek!
Bu güzel desinler, kameralar beni çeksinler. İşte roman kızı görsünler. Ah.
Şimdi kop, haydi, ortalık.
Kral solist Menemenli Tayfun, Tayfun, Tayfun.
D J Ulaş, Ulaş.
İzmirli Eyüp, Eyüp, Eyüp.
Salla göbeğini kız utanma, kaldır ellerini, oynat göbeğini, salla bana o sen sen. Kaldır ellerini, oynat göbeğini, salla bana sen. Salla kalçanı kız utanma, utanma. Kaldır ellerini, oynat göbeğini, salla bana sen sen. Kaldır ellerini, oynat göbeğini, salla bana.
Kim bu güzel desinler, kameralar
Şey, tamam mı? Hazır mısınız? Şey, değerli konuklar. Gelinimiz tabi Serik'ten gelecek. Şu takımımızı, ademimizi yapalım, usulümüzü. Şöyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, takım merasimine geçiyorum. Gel Murat. Buraya bir çanta yolla buraya.
Gülden Alkış yirmi. Alize Çolak on beş. Rıza Genbeş otuz. Mehmet Dedegazi yirmi. Ayşe Hasan yirmi. Ercan Çarkboğlu'ndan yirmi. Mehmet Gambuk yirmi. Emre Sarp'tan on. Fatih Balıkyemez on beş. Hüseyin Genbeş yirmi.
Hasan Çot on beş, Mehmet Çot on beş. Satılmış pehlivandan elli. Ümit Sarp'tan yirmi. Adnan Sarp'tan yirmi. Veli Gembeş yirmi. Taksici Mustafa'dan yüz beş milyon lira sağ olsun. İmam Ali'den otuz. Hüseyin Alpay yirmi. Yaşar Gembeş yirmi. Mehmet Kızılboğa on. Hasan Altıntaş yirmi. Dilek Pehlivan'dan kırk lira. Vedat Sır'dan otuz. Mehmet Gembeş'ten elli. Hasan Kıvrak on beş. Köylü Hüseyin yirmi. Durmuş Meke, Tansu Meke, Hasan Meke altmış lira sağ olsun. Timur Bubayit'ten yirmi. Erdal Gembeş yirmi. Veli Kıvrak'tan yirmi beş lira. Ali Gembeş yirmi. dokuz oğlu Fatma Atat on. dokuz oğlu Hüseyin Doğan on beş. Ali Gözekçi on beş. Ziya Can yirmi. Mustafa Suvar on beş. Ali Balıkçı on beş. Mustafa Balıkçı on beş. Komşusu Elif, Elif Yılmaz'dan otuz lira. Amcası Mehmet Meke'den elli. Mehmet Çalışı'dan yirmi. Yıldıray Gembeş on beş. Cüneyt Gembeş on beş. Hüseyin Çolak'tan on beş. Mustafa Hüseyin'den yirmi. Hüseyin Gembeş'ten elli sağ olsun. Zafer Kurt on beş. Hüseyin Çarpıoğlu'ndan yirmi. Feyzullah Akat'tan yirmi. Murat Meke'den yirmi beş. Murtaza Akat'tan otuz. Kenan Kızılboğa'dan yirmi. Ali Demirel yirmi. Deval'den yirmi beş lira. Ali Çarıklıoğlu'ndan yirmi. Mehmet Altıntaş yirmi. Ümit Bulut on beş. Ahmet Bulut on beş. Emirzat Hikmen yirmi. Hasan Gembeş on beş. Erol Dırla on beş. Muharrem Gembeş'ten otuz. İsmail Kıvrak'tan yirmi. Mehmet Mutay yirmi. Hüseyin Meke'den otuz. Mıstımoğlu Yılmaz Çakmoğlu'ndan yirmi beş. Hasan Sarp on. Ali Çakmoğlu on. Mehmet Dırla on beş. Mehmet Gembeş'ten yirmi. Ferdi Meke'den elli. Bülent Kayran yirmi. Zekeriya Satılmış yirmi lira. Ercan Çakmoğlu'ndan yirmi. Aydın Keskin'den on beş.
Düğürü, Düğürü Ali Pehlivan'dan yüz elli lira sağ olsun. Mehmet Çarklı'ndan on beş. Aydoğan Çetin yirmi. Mehmet Ali Çetin on beş. Akbaş Dede'den otuz. Oğlu Veli'den yirmi. Oğlu Ali Rıza'dan yirmi. Halil Dikme'den Bacanan'dan elli. Kemal Genbeş on beş. Hasan Çarklı'ndan on beş. Şali Kartal on. Ahmet, Ahmet Çarklı'ndan yirmi. Hasan Çarklı'ndan on beş. Metin Yıldız yirmi. Ayhan Sel yirmi. Hidayet Sel yirmi. Ercan Genbeş yirmi. Mustafa Genbeş yirmi. Hüseyin Altıntaş yirmi. Ali Rıza Genbeş on beş. Oğlu Hüseyin Genbeş on beş. Yılmaz Genbeş'ten otuz. Mehmet Çarklı'ndan yirmi. Musa Genbeş otuz. Erdal Yıldız yirmi. Sevim Genbeş'ten otuz. Mısır'ın oğlu Ali Çarklı'ndan yirmi. Bülent Genbeş yirmi. Erol Genbeş yirmi. Hasan Genbeş on beş. Hasan Sarp'tan yirmi. Evet, var mı?
Hayır gidiyoruz, iptal değil mi? Tamam bak düğün alayım sonra ben.
Meke'nin Musabı Mıstık Çarklı'ndan elli lira. Bayram Genbeş yirmi. Ahmet Sarp'tan yirmi. Hasan Sarp'tan on beş. Hazır. Hasvel'den yirmi. Soner Bulut'tan yirmi. Karlamacı Mehmet amcadan on. Damat Bey'in ablasından Fatma'dan yüz lira. Mustafa Çarkman'dan yirmi. Bebeğinden de elli lira. Var mı?
Kimden kimden az önce kim söyledi kim? Ben de biliyorum kim?
Murat Çarklıoğlu.
Ha öyle de. Ben de benim. Ben, ben kim? Ben. Ben kim?
Var mı? Evet. Ali dayısından, damadın Ali dayısından da elli lira. Sağ olsun.
Şu konvoyları hazırlayalım Asına. Asına. Şu konvoyları hazırlayalım. Konvoylar hazırlansın. Gelin almaya gideceğiz. Şu konvoylar hazırlansın. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Manavgat'tan Mehmet'ten, bizim Mehmet'ten yirmi lira. Teyzesinden de yirmi lira. Sağ olsun, var olsun. Teşekkürler. Yılmaz Allı'dan on beş lira. Heh. Bektaş Hakikat'tan on beş lira. Mehmet Sarp'tan on lira. İsmail Çarıklıoğlu'ndan on beş. Özgür Çarıklıoğlu'ndan on beş. Estağfurullah, biz ne için buradayız canım, Allah Allah. Siz beş lira gelseniz söyleyeceğiz mecburen. Arzu Keşkil'den on beş lira. Evet, yok canım, daha neler yok. Al bir, iki, üç. Durmuş Yılmaz'dan yirmi lira.
Manavgat'ta Haydar Kars'tan yirmi lira.
Manavgatlı Haydar Kartal'dan yirmi lira.
Haydar Kars'tan.
Kart.
Kars, Kars.
Kars. Kars. Fırt. yirmi lira. Para önemli bize. Bu yana da önemli değil ki.